Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize günaydınlar. Şu an aşağı iniyorum. Fişimi taktım gene. Aşağı iniyorum. Böyle bir başlatayım dedim. Şarj takmaya tabii ki. Anahtarı aldım. Ay çok soğuk bugün. Hava çok soğuk. Kar yağıyor bir yerlere. Soğuğu da bize geliyor. Hmm, dondum. Şimdi ben şarjımı takayım. Şimdi ben şarjı taktım. Oh yoruldum. Merdivenler mahvediyor. Oy soğuk. Hava bayağı soğuk, kuru soğuk var. Hırkamı da giydim. Ay. Bir nefesleneyim. Çayımı koyayım arkadaşlar. Oh. Merdivenler. Merdivenler, merdivenler. Mahvediyor. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Biz iyi olmaya çalışıyoruz Allah'a şükürler olsun. Yani Allah herkese iyilik, sağlık, hoşluk versin arkadaşlar. Diyecek bir şeyim yok. Ne diyeyim? Yani böyle. Oh yoruldum. Tabii ki beğenip abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çok aşağı mı tutuyorum acaba? Ha, şöyle akşam teyzemin kızı falan vardı. Şöyle size göstereyim. Benim gelinim <coughs> kek yapmış. Böyle kek getirdi bize. Çayla falan kek yedik. Şimdi bunu kapayım. Yavaş yavaş ben kalkayım, çayımı koyayım. Burada birkaç bulaşığım var. Gece kahve içildi. Tabii onları şey yapmadım. Ses olur diye bıraktık gene. Şimdi onları hemen bir çalkalayalım. Önce çayımı koyayım. Ondan sonra oh. Ay. <laughs> Kavanozu açmak tek elle. Şimdi çayımızı koyalım. Kahvaltımızı edelim önce. O kaynarken şimdi bulaşıklarımı yerleştireceğim. Şöyle kıyma vardı şurada. Oh! Omuzum gitti. Nereye koydum onu acaba ben şimdi? Heh. Kıymam vardı biraz. Böyle vallahi arkadaşlar. Onları bölüyorum. Şu an bana bu kadarı yeter. Şunu bir tabağa alayım. Ay. Dışarıda çözülsün. O yeter bana. Bunu tekrar difrize. Difrizde dolu. Artık koymaya yer yok. Şimdi onu şu tarafa koyalım. Şurada o bir çözülsün. Bulaşıklarımı bir yerleştireyim. Gelin yerleştirdi akşam çay bardaklarını falan. Benim güzel gelinim yerleştirdi. Ben de şimdi bunları şey yapayım, halledeyim. Onları yerleştireyim. Kahvaltımı hazırlayayım. Dolma yapayım. Biber dolması yapacağım. Şimdi ben kahvaltımı ettim. Şöyle karının çorbasını koydum. O kaynasın, kahvaltı etmeden onları hazırladım. Çorbayı koydum. Onu sonra ezeceğim. Şuraya da şey koydum. Bunları haşlayıp salata yapacağım. Havuç. Aynı karana ne koyduysam bize de onu koydum arkadaşlar. Akşamlık o da. Gelince acıkıyorum ya. Yemek yapmak zor geliyor. Neyse şimdi onlar kaynasın. Ben sizi şöyle bir bırakayım. Şimdi hemen bir biber dolması yapacağım. Biberlerimi alayım.
Dolmalık biberlerimi alayım. Onları bir temizleyeyim. Uy. Şuraya süzgece koyarım. Şimdi bunları halledeyim. Onları da koyayım kaynasın. Sonra biraz süpüreyim. Dükkana gidene kadar yemek hazır olsun. Çünkü bu gece Karan'la beraber geleceğiz eve. Allah. Karan'ın banyo yaptıracağız. Burada. Anneannesinde yıkanacak. Şimdi ben şunları bir halledeyim. Arkadaşlar. Biberlerimi. Çok yok zaten. dört altı tane. Onları hazırlayayım. Kaynasın, ben ortalığı toplayana kadar. Dün süpürmemiştim. Bugün süpüreyim. Daha odada yatağım duruyor. Onu toplarım. Bir makine açayım evlere. Tamamdır. Soğan alalım diyeceğim. Ben şimdi bunları halledeyim, sonra görüşürüz arkadaşlar. Dolmalarımı doldurdum. Şimdi şöyle domateslerini kapayalım. Yavaş yavaş. Onları da koyalım kaynasın. Ondan sonra işimize bakalım. Yani oldu mu? Hadi bunu da böyle küçük olsun. Şöyle biraz salçalı su yapayım. Biraz su alayım. Her yeri dağıttım aceleden. Hemen içinde kardığım harçın ay şeyine şöyle salçalı suyumuzu yapalım. Dökelim kaynasın. Tabii salçayı dağıtabilirsem. Şimdi dolmayı koydum kaynasın. Burada benim sebze salatam kaynıyor.
Burada da karanın çorbası. Biraz daha kaynasın, ezeceğim onları. Çünkü böyle diri bırakamıyoruz. Ezmek zorundayız. Mamaya alışık olduğu için, alerjik çocuk olduğu için, biraz yutma problemi de olduğu için arkadaşlar mecbur eziyoruz. Çorba gibi yapıyoruz onu. Çok ezmesek de yutacak kadar. Şimdi yeni gelen arkadaşlar için de açıklama yapayım. Yani bu sebzeleri denedik geçen kış. Hepsini yiyebiliyor. Alerjisi yok bunlara. İşte bazen tel şehriye yapıyoruz. Arpa şehriye, mercimek. Onları da denedik. Onları da yiyor. Ama şey, tabii onlar şehriyeler Ankara'nın. Ankara'da süt falan olmadığı için sadece su ve un. Onları yiyebiliyor. Çorba yiyebiliyor. Böyle karışık brokoli, patates, havuç hepsini denedik. Kerevize kadar. Onlara alerjisi yok. Şimdi yeni gelenler için bir açıklama yapayım dedim. Tabii hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Beni çok memnun ettiniz. İnşallah yavaş yavaş büyüyeceğiz. Şuraya bakın, göğe topladım. Şimdi ben yavaş yavaş burasını toplayıp onlar kaynayana kadar da işimi halledeyim. Şimdi eve geldim. Şunları bir çıkarayım. Şahin de gelmiş. Şuraya masaya salatayı, haşlanmış sebze salatası. Onu yağlarım, tuzlarım. Dolmamı çıkarayım. Oh, onu da yaptık hazır. Şöyle pişirdim, dolaba attım. Kaloriferler yanıyor çünkü. Sular yok yalnız. Şöyle dolmam hazır. Onu yaptım. Bir de şöyle bir mini alışveriş yaptım. Onları da çekeyim. Ay tabii. Ne oluyor? Şöyle iki tane ekmek aldım arkadaşlar. Bir tane aç bitir aldım. Şöyle şen geldi diye ben kendime almam da. Şöyle bir tane yoğurt aldım. Dolma var. Hı, bizim mahalleye mi geliyor? Şöyle yarım kalıp peynir. Çünkü bayağı gidiyor. Şöyle bir kilo patates. Bir kilo patates. Bir tane su. Şöyle. Artık bu sudan alıyorum böyle Uludağ. İyi geliyormuş her şeye. iki kiloluk iki kiloluk ondan alıyorum. Bir tane havlu peçete aldım. Kağıt aldım. Havlu kağıt. Bayağı yakın tutuyorum böyle. Biraz şöyle tutayım. Bir tane de çay içersek, tabii açabilirsem, şöyle bir tane de kremalı aldım.
O da sekiz paketmiş. Oo, bayağı varmış bunda. Alışverişim de bu kadar arkadaşlar. Ekmek, peynir. Yani kahvaltıya peynirim az vardı, onu aldım. Su falan aldım. Ne oluyor? Ne oluyor? Camı açmayacağım. Isı kaçmasın. Neyse. Şimdi ne yapayım? Biraz dinleneyim. Ondan sonra yemek hazırlığına geçeyim. Yani yemekleri falan ısıtayım yemeğimi. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için elimde de poşet. Çok teşekkür ederim. Beğenip abone olun lütfen. Ve izleyin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.